Sevgili izleyiciler, günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Aramızda kalmasından bomba gibi bir açılış yaptık. Yemin ediyoruz şu sahneleri dünden sonra ikinci kez izlerken Yelda'cığım, Fatih'cim ve ben diken üstündeyiz.
Evet. Hem de nasıl yani, öyle bir adrenalin, öyle bir öfke, öyle bir şey var ki hoş geldin bu arada.
Şoktayım ben. Hoş bulduk canım benim.
Hoş gördük.
Yani böyle adadaki o gerginliğin tam da merkezinde burada neler konuşacağız şimdi.
Evet, kavganın ortasına attık seni.
Ben şey diyorum.
Evet.
Bunlar çok maç kaldılar. Ne oldu?
Ya Fatih'cim, burada aç kalmanın ötesinde, bak bir şey yiyip içememenin ötesinde psikolojik bir savaş var.
Vallahi. Tabii, tabii ya, bir kere yarışın.
All Star tabii. All Star olduğu için belki
Tabii ki
Evet, evet.
de.
SMS yok, ego var, ipler kopuk SMS olmadığı için.
Ego var bir de hepsinde tek tek. Evet.
Onları frenleyecek tek kişi orada Acun'un arada çıkış yapması. Bir kendinize gelin
Evet, evet.
O zaman işte Acun Bey'in de sinirleri bozulmuştu orada.
demesi. Onun da kaç yıl sonra ilk kez sinir patlaması yaşadı. Peki biz şu an size ne izleteceğiz?
Evet, merak ettim.
Survivor All Star tarihinde hiç bu kadar kimse birbirine kaş, göz, kol, bacak, saç, baş girmemişti sevgili izleyiciler.
Bayağı fiziki yani.
Yani bayağı bedenen de böyle bir yürüme.
<laughs> Bayağı bir giriştiler. Hakan Hatipoğlu, Ogeday kavgası.
Hem de.
Evet.
O sakin Hakan bile çileden çıktı ama orada biraz haklı, ben Hakan'ı tutuyorum.
Hı hı.
Pınar ve Sema, Hilmi Cem, Yasin, Atakan, Dora.
Atakan. Yok yok.
Hepsi biz kendi aramızda birbirlerine giren insanlar için yumak oldular lafını kullanırız.
Aynen.
Yumak oldular. Bakın nasıl oldular.
Aynen. Hadi izleyelim. Böyle bir şey yok Müge.
Nefesimizi tutarak izledik.
Evet.
Herkes birbirinin üzerine yürüyor.
Ben bile şoktayım yani.
Evet.
Evet, şoktasın. Bir de şöyle ki sevgili izleyiciler, sakin olan adamlar da çığırından çıktı. Hilmi Cem sakinliğiyle tanıyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Hakan yıllarca zaten burada da beraberiz Hakan'la. Hakan, Ogeday da normalde sakin bir insan. Hadi zaten böyle sınırlarda yüzen, sınırlarda yaşayan tiplerin çıldırmasına alışkınız da
Evet.
Hı hı.
sakinler çileden çıktı.
Bir de bu çocuklar bu sakinlikleriyle tanındı ve sevildiler, biliyor musunuz?
Çileden çıktı. Evet, evet.
Evet öyle.
Geçen yarışmadan.
Evet, evet.
Aynen.
Biliyorum hatta Ogeday, Hakan özellikle çok efendidir benim bildiğim. Ben tanıştım ben onunla, biliyorum.
Evet, evet, evet. Ama işte Yelda'nın da söylediği gibi ufak bir hata yaptı ya, ufak ya da büyük ihlal yaptı.
Hı hı.
Ve 2,5 dakikalık bir telefon görüşmesi. Adada ailenle görüşmen yasak.
Eyvah.
O böyle Rio'ya gittiğinde arada bir Gizem'e alo demiş ve buna şahit olan birisi de
Olan.
Ya ispiyon.
ispiyon.
Aslında Müge, Fatih hepsinin kavgasının temelinde içine atılmış, tutulmuş, sabredilmiş, sonrasında da bir patlama var. Hani o sakin dediğimiz Hakan için de aynı şey geçerli. İçeride bir dakika ya böyle bir şey var ama ne? Hepsinin başlıklarına baktığımızda Hakan bir kusur işliyor. Rio'da telefonla ailesiyle konuşuyor.
Yasak.
Yasak.
Evet, yasak, tamam, bunun cezasını alıyor, içeriye atıyor. İçinde onun yarası Yaptığı hata ve sonunda aldığı ceza.
Bir de Yelda'cığım bunu herhalde kim ispiyonlamışsa ona.
Evet.
Şahanesin, şahanesin.
Kim
O, evet, <laughs> bir
Biliyor bence.
ispiyonlamışsa
de o var.
<laughs> Evet.
onu kim belli mi?
Şimdi orada da şöyle bir şey var Fatih.
O bence, pardon, o bence tahmin ediyordur kimin ispiyonladığını.
Ama ki
Ha, evet, bir kişi var yanımda diyor. Bak Boğaç hatırlattı.
Demek ki biliyor.
Biliyor kim olduğunu.
Biliyor.
Acaba Ogeday'la bu kadar hızlı kapışmasının altında o kişinin Ogeday olduğuna dair bir hedef göstermesi mi var?
o Geday mı acaba?
Ama şöyle bir şey var ya, hata da yapsan, günah da işlesen, buna şahit olan tek kişiysen yapma.
Hı.
Söyleme yani.
Söyleme. Onu sahada yen.
Ama bir şey söyleyeceğim, mümkün mü?
Peki bunun cezası nedir?
Cezayı aldı.
Ödül oyunu.
Aslında şöyle, şimdi hepsi kapıştı, birbirlerinin saçlarını başlarını yoldular, ittirdiler, yerlerde sürüklediler ya. Konseyde ne olacak? Acun onlara ne söyleyecek?
Çok önemli, evet, çok önemli.
Ondan sonra nasıl kararlar alınacak şimdi bu kavgalardan sonra? Bir de ona bakalım.
Ha, konseyde oldu.
Oysa ki şarkının finalinde olduğu gibi geçtiğimiz haftalarda hepsi ne güzel dans ediyorlardı, değil mi?
Tabii.
Ne kadar güzel bir enerji vardı, ne şahanelerdi.
Niye bu gaz alındı, böyle bir şey oldu?
Bu böyle
Evet.
İnanamıyorum.
sanki şey gibi.
Birden bir şey attılar.
Hayır, sanki
Evet, evet.
<laughs>
kıyamet kopmuş ve herkes içindekini. Sen bana bunu yaptın, sen bana bunu yaptın.
Ama şimdi düşünsenize, gençler, kanları deli akıyor.
Bir patlama hali.
Açlar.
Hepsi kaslı, güçlü, kuvvetli.
Aa, evet.
Hayatlarının en heyecanlı ve en kavgacı oldukları vakit bu yaş grubu. Açlar, sevdiklerinden uzaktalar. Yokluk var. Tuvalet, yemek, hijyen, o bu şu. Geriye delirmek kalıyor. Sen adaya gitsen Fatih, hani
Delirme kadar.
Ben akıl kâr değil.
böyle konsey... Hayır hayır, şşt, şşt, sakin ol dersen hepsi senin üstüne yürür.
Bende şeker var, bende sinir var. Yani ben sabah kalktığımda kimseyle konuşmuyorum zaten. Yani evdekilerle telefonu bile açmıyorum çünkü.
<laughs> Al işte.
Burcum da Koç burcu.
Ha.
Böyle hiç Allah herhalde orada herhalde ben bilmiyorum ne olurum yani.
Evet.
Şu
Mümkün değil.
Sen de çıldırırsın.
insan gerçekten sabır.
Ne kadar sakin olursak olalım çıldıralım. Fakat ben burada şimdi tamam, Hakan Hatipoğlu o kural ihlalini yaptı. 2,5 dakika ailesiyle görüştü. Buna şahit olan bir kişi var ve hissiyatım o bir kişinin Ogeday olduğu yönünde.
Yok, ben de Ogeday'ın en yakın tanıdığı birisi olduğunu gördüm, düşündüm şimdi.
Ha.
Güzel.
Ogeday çünkü onu koruyor galiba.
Ha.
Korumaya çalışıyor. Galiba bir bayan, bu dedikodu bir bayan yapmış bence.
Öyle mi diyorsun?
Genelde çünkü dedikodular kadınlardan çıkar diye.
Bir bayan yapmış. Böyle şeyleri söylerler ya hani kızlar böyle işte konuştu.
Evet. Nagihan olabilir mi?
Nagihan yapmaz.
Nagihan
Yapmaz mı?
Nagihan karışmıyor.
şeyini aldı,
Karış.
Aa.
dersini aldı.
Nagihan yapmaz.
Bir süre karışmaz zaten de orada yokmuş. O bir süre
Orada en sessiz olandan kork.
Ha.
Yelda.
Ha.
Ha.
En sessiz hangisi mutlaka o yapmıştır. O Geda'yı da unutup onu korumak adına yapıyor.
Ogeday niye peki o sessiz olan kişiyi koruyor peki?
E çünkü demek yakın, daha yakınlar, daha görüşüyorlar.
Ha.
Ha benim fikrim.
Hakan'ın alttan alttan ayağına uyuyorsa, şimdi anladığım kadarıyla bir Hakan'ı gönderme şeyine girmişler, havasına girmişler.
Hakan'ı göndermek için.
Bir de Hakan'ı can evinden vuruyor. Çok sevdiği panorama yorumculuğuna böyle vuruyor.
Mügeciğim. Evet bir
Ya
Git diyor.
Hakan daha bir...
Hakan orada ne yapacaktı Müge biliyor musun?
Şimdi
Birazcık sabırlı olsaydı.
Ya hayatım nasıl sabırlı ol.
Bir böyle biz... Hayır niye şimdi Hakan biliyor ki ona oynanan bir durum var. Senin dediğin gibi.
Var var, oynanıyor.
Biraz daha sakin, biraz daha sakin çünkü bu olmadı.
popülasyondan dolayı mı acaba?
Hmm. Hmm.
Yelda'cığım olabilir mi popülasyon?
Olabilir.
Hakan hepsinden daha mı popülasyon bir durumda sence?
Ha, şey ne açıdan?
Çünkü Hakan daha ekranlar daha çok çıkıyor, daha çok burada, işte masa başında filan
Kıskançlık mı oldu?
Tabii panoramada,
bir şey var. Ve Hakan, yani Hakan şimdi Survivor'la zaten spor hocası zaten.
evet.
Survivor'la hayatımıza girdi ama Hakan'ı bizim camiada da seviyorlar. Yani eşini öyle olsun, televizyon camiası olsun.
Televizyon camiası seviyor. Tabii. Bak o onu nereden vuracağını biliyor.
Bir de yani benim tanışmam meselesi kendisi o kadar beyefendi ki. Yani bana öyle gelip kendini tanıştırmıştı.
Çok öyledir. Öyle öyle.
Öyle bir adam popülasyondan dolayı diye
Hmm.
Ha, demek ki o zaman Hakan kıskanıldı.
düşünüyorum.
Evet evet.
Normal bu.
Şimdi zaten bu delikanlıları ve genç hanımları al İstanbul'a getir.
Kıskanıldı. Olabilir.
Yani bir çay kahve iç ya da normal şartlarda hepsi normal insanadır. Bizi de al oraya götür.
Biz de öyle oluruz Müge.
<laughs> Biz de öyle oluruz. Onları alın buraya getirin, onlar da sakinleşir.
Yani orada.
Ada başka garip bir yer yani.
Çünkü adanın tetikleyicileri çok fazla. Bir kere
Ama ben yine de bu kavgalar sırasında, evet tetikleyiciler fazla, bir kadının bir kadına buraya lohusa gibi gelmişsin demesi
çok.
Yanlış.
hiç şık ve güzel bir şey değil.
Ya zaten şu kadın dayanışması denilen şey böyle çok klişe bir cümle ama bu tarz yarışmalarda egonun ve kıskançlığın tavan olduğu, çünkü belli bir noktadan sonra öyle oluyor.
Ne demek istiyorsun yani?
Şeyden bahsediyorsun, Pınar'ın Sema'ya yaptığı. Ya Pınar sen delirdin mi, ne yaptın? Yani gerçekten çok sinir oldum. Dün böyle 12'ye yarıma kadar izledim Müge.
Evet, evet. Evet evet, yazdım bana da sen.
Edepsizce.
Yani çok hiç yakışık alır değil.
Başka yerden vur Fatih ya. Bu hani şimdi senin dediğin dayanışma orada olmaz.
Hiç.
Orası dayanışmanın zemini değil ama başka türlü vur.
Yahu töle
Vurmak istiyorsun, tamam. De ki formsuz gördüm. Yani kendi jargonunuz, diliniz var, adaya ait bir şey var ama lohusa gibi geldim falan.
gibi. Hürrem Sultan hayatı bitti falan. Ne? Bir de Sema çok çok evet.
İçten sanki bir şey, kötü bir şey besliyor mu zaten sanki?
Evet evet.
Sanki.
Senin dediğin gibi bak, hani Hakan Hatipoğlu bir televizyoncu, orada bir çekememezlik de var onun yanı sıra. Sporcu kızlar arasında da böyle bir şey var.
Hani dalları spor olan profesyonel atlet ve ben daha iyiyim, ben daha iyiyim, ben daha milliyim.
Ben daha iyiyim ben. Daha güçlüyüm. Mesela Begüm hep şey diyor, İstanbul senin söylediğine örnek olacak. Kazanamıyor oyunu. Şey diyor, aslında ben güçlüyüm, kollarım da uzun benim. Kazanamadın günün sonunda.
Mesele orada güç de değil.
Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba bu şu andaki dünyadaki kötü enerjiler olabilir mi?
Değil.
Bak oralara kadar yani orası çünkü doğal
Bir de
Ha.
bir yer.
<laughs> olabilir.
Vallahi dünya, çünkü dünyada insanlar birbirini yiyor.
Ada çektim o enerjiyi.
Evet.
Yani orası bile çekti, düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Galiba orası daha bir sıcak galiba. Bu sene daha bir sıcak görüyorum orayı. Daha bir karardılar yarışmacılar.
Bilmiyorum. Olabilir.
Bir gariplik var yani. Ondan dolayı çekti galiba. Bir de All Star.
Evet, hepsi.
All Star olduğu için hepsi çok iddialı.
Galiba büyük bir ödül var.
Evet, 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 evet.
SMS yok.
SMS yok.
Onları böyle dizginleyecek güç de yok.
Evet.
Çıldırdılar gidiyorlar yani.
Orada herkes var olmanın dayanılmaz hafifliğini yaşıyor.
Evet.
Nasıl? <laughs>
Evet, süpersin.
Güzel. Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Ben...
Şurada o zaman Fatih'ten bir şey bekliyorum ben Müge. Ya şu Pınar'la Sema yan yana yürürken Sema sakinliğini koruyor ve şey tamam diyor.
Ha söyle.
Yani çünkü kavgaya girmek istemiyor. Ya şu Pınar'ın yürürken konuşmalarını bir verebilir miyiz?
Evet, bir daha görelim
Verelim bir daha.
Yani
onu.
Bir daha gör.
orayı bir daha izleyebilir miyiz? Bakın nasıl bir şey var. Nasıl çığırından çıkartıyor.
Oy şu hale bak ya.
Nedir ya?
Evet.
Ya Pınar, senin yaptığın şey ne biliyor musun? Sen Sema'nın daha önceki yarışmalardaki başarısını, dışarıdaki popülaritesini, sosyal medyadaki aktifliğini ve etkileşimin karşılığına eşittir.
Hı.
Pek çok kadında olan bir şey. Kıskandın.
Bravo.
Hı.
<laughs> Vallahi Yelda bravo.
Kıskandın.
Hasetlik diyorsun.
Bence de öyle.
Ya bu aynı medya
Evet, evet.
Ya ben Pınar'ı şimdi bu yarışmada tanıdım.
sektöründe de olduğu gibi. Kıskandın.
Daha önce var mıydı bile bile hatırlamıyorum ama Sema'yı biliyorum.
Evet.
Sema'yı hepimiz biliyoruz.
Biliyorum onu ve başarılı bir yarışmacı olduğunu da biliyorum.
Evet, çok başarılı. Çok orada kardeşi de geliyor Fatih.
Hep şey ben işte
Evet, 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 evet.
Hürrem şey demeye
popülasyon durumu var.
Aynen.
getiriyor. Senin Hürrem Sultanlık dönemin bitti.
Ay niye, ne gereksiz bir durum.
Bitti, ben buradayım.
Tabii canım, bayağı adını koymuş zaten.
Ben varım. Ben Hürrem.
Evet.
Valla kimin ne olacağı belli olmaz ama ben yakında saç başa kaş göze daha fiziksel anlamda birbirlerine gireceklerini düşünüyorum. Tek fren Acun. O da Haziran'a kadar tansiyonunu nasıl dengeleyecek <laughs> bilmiyorum yani.
Evet.
Hakikaten bu sene işi çok zor.
Kolay değil. Çünkü Haziran ortasına kadar falan devam edecek.
Ve aynı takımdalar.
Daha evet Şubat ayındayız ve durum bu.
Bir bu arada bir şey diyeceğim. Kimse eğlenmemiş gibi geliyor bana. Ne oldu bu kadar çok kalabalık bu?
Yakında patır patır fiziksel olarak dökülecekler zaten.
Yeniler geldi değil mi?
Evet, evet, yedekler geldi.
Bir onu bak o kadar biliyorum.
Evet.
Gidenler oldu.
Takviye yapıldı.
Ha, gidenler de
Evet.
Gidenler de
var ama
Bir
var.
her hafta sanki birisi eleniyordu gibi geliyor.
şampiyonlar gidiyor, bir şampiyonlar geliyor.
Evet.
Evet.
Şimdi burada bir de ne dikkatimi çekti? Ben buna çok içerlemişim, çok belli Müge.
Hı.
Neden içerledim? Orada iki kardeş var ve karşı takımda, kırmızı ve mavi takımda.
Hı. Sema'yla Seda.
Sema ile Seda. Şimdi Sema'ya Pınar böyle yürüyünce ve onu pert etmeye çalışınca canım benim kardeşi böyle o kalabalığın içinden çıkıp benim kardeşime kimse bir şey söyle.
Kardeşi dayanamıyor. Tabii dersin.
<laughs>
Ne yaman
Evet.
Bir de ikiz onlar galiba.
çelişkidir bu.
İkiz değil mi onlar, yanılmıyorum.
Evet, ikiz, ikiz, ikiz.
Evet, evet, evet.
İkiz.
Şimdi bu akşam ipler kopacak.
Evet.
Bakalım kim ne ceza ve ne uyarı
Bu
Ne alacak çok merak
alacak.
akşam mı?
Bu akşam kendi içlerinde de Acun'un önünde konseyde birbirlerine ne kadar girecekler?
ediyorum.
<laughs> Acun sopasıyla onları şöyle bir... <laughs> Evet.
Ben geçenlerde gördüm. Biraz tatile gittim de ama tesadüfen açtım. Acun bağırıyordu bir şey. İlk defa gördüm onu öyle.
Evet, evet.
Hı hı.
Hani şu <laughs> sakin bir adam.
O bağırdığı anları bir hatırlamak ister misin?
Tabii.
Evet.
Çünkü biz programın kalıcılarına aldık Acun'un o bağırmasını. Diyelim ki iki ünlü de çıkar ya da başka bir sebepten dolayı birbirlerine girdiklerinde diyeceğiz ki Boğaç Yaşar Acun'un bağırmasını verebilir miyiz? Ver abi.
Buraya.
Bu şey,
<laughs>
Siz ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz? Pınar sen ne istiyorsun?
ciddi ciddi sinirlenmiş ama.
Ya ne istiyorsunuz? Bir sinirlendiriyorsunuz insanı.
<laughs>
Bana arkadaşlarım telefonla aradı.
Müge.
Acun gerçekten öyle sinirlenmiş mi sen tanıyorsun? Dedim ki yemin ediyorum şuradan
Çok belli.
Ya bakın
çıkan damarından
Çok belli.
şöyle bir durum var ama.
anlarım ben onu.
Hı hı.
Şöyle bir, bakın sonuçta tabii ama sonuçta şöyle bir şey var.
Fatih, bazı insanlara böyle diyesim geliyor.
Benim de.
Bakın şöyle bir şey var. Acun şu hareket bile yeter. Bak orada hem o programın sunucusu, moderatörü, yani programı
Tabii ki.
Sahibi.
yapan, bir de kanalın ve programın sahibi.
Tabii.
Evet.
Hepsi.
Ya işte burada o kadar iyi bir dengeli ki bu kadar sinirlenmesi çok normal. Yani çünkü orada bireysellik var.
Çok normal. Tabii.
Tebrik ediyorum, çok otokontrollü bir adam.
Evet.
Evet, evet.
Çok otokontrollü.
Evet.
Ama ben arada bir...
Yani şöyle bir hareketiyle herkesi gönderir zaten.
Evet, evet.
Yapar ki döndü, istese yapar.
Ama bazı insanlara böyle bağırasım var.
Aynen.
Ne istiyorsunuz?
Diye.
Evet ama ne istiyorsunuz diye bağırdığı insan ne istediğini bilmediği için.
Çok insan bağırıyor da Mügeciğim, çok insan bağırıyor, hiçbir şey yapamıyor, hiçbir karşılık alamıyor, kusura bakmayın.
Boşu boşuna bağırmış olacaksın. Sen niye
Aynen doğru söylüyorsun.
Öyle tabii.
Ben de bir yükseldim vallahi.
Ve açım diyor.
sen niye yükseldin Müge?
<laughs> Ne bileyim ben.
Sen kime? Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Evet.
Fatih soralım.
O bağırırken aklıma böyle bir 5-6 kişilik bir liste geldi ama
Ne geldi? Ha. Hı.
neyse şimdi önündeki habere konsantre olalım, sonra söyleyeceğim.
Ne istiyorsunuz siz Müge'den ya? Ne istiyorsunuz ya? Sinirlendirmeyin beni burada.
<laughs> Yok, genel olarak.
Öyle bir şey var. Daha ne istiyorsunuz ya?
Aynen.
Ne istiyorsunuz ya?
Onların
Ne istiyorsunuz?
<laughs>
dünyasında da var o.
Olmaz mı?
Ama ben hepsini attım.
Sen bir temizlik yaptın.
Şimdi bir tane dahi kalmadı mı sen ne istiyorsun dediğin biri? Hepsi gitti mi?
Vallahi aslında kalmadı. Vallahi gitti gitti.
Ay ne güzel.
Onun için adama huzur geldi ya.
Ben ciddi söylüyorum. Biliyorlar yani, o kadar çok eski tanışıyoruz ki zaten.
Hı.
Yok ben istemiyorum yani. Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü.
Evet.
Hemen evet, kendi kendime mahkeme yapıp ama sakin olarak biraz yaş ilerleyince herhalde tabii.
Hı hı hı.
O benim, ben çünkü otokontrolüm yoktu benim yani ben direkt alıyordum da bir de ağzım bayağı bozuktur benim, biliyor musunuz? Bozuluyor.
Evet.
Farkında değilim.
Evet.
Ama şimdi vallahi yok kalmadı. Hiç umurumda değil biliyorsun. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Çok iyi.
Fatih, kavga magazinin vazgeçilmezlerinden.
Vazgeçilmez.
Evet.
Diğer vazgeçilmezine
Ne var? Ay dedikodu benim.
Evet.
aşk.